Herkese merhaba arkadaşlar, ben Burak. Bugün sizlere Şok Market'e 12 Ekim Çarşamba günü Winex T500 Android İos uyumlu akıllı saat geliyor. Acaba alınır mı alınmaz mı? Bunu değerlendireceğiz. Müşteri yorumlarına bakacağız ve tabii ki şikayetleri var mı ona bakacağız arkadaşlar bir de. Bir de sizlere de akıllı saat önerdim. O akıllı saati de onlara da bakacağız arkadaşlar. Evet, bu tarz videoların devamı için video beğenmeyi ve eleştiriniz, düşünceniz, fikirlerinizi ne arkadaşlar yorumlar kısmına yazabilirsiniz. Tabii kim istemez ki bu saati mesela elde incelemek. Belki bu videodan kazanacağım 1-2 lira yani. 1-2 lira belki. O da zor bir ihtimal arkadaşlar. İzlenmemiz çok düşük. O yüzden devam edilebilir değil. Ben gene birazcık zaman ayırıp arkadaşlar sizlere bu tarz videoları çekiyorum. Evet, şimdi bu bizim Şok Market'in bize vermiş olduğu bu bilgilendirici metinleri, yazıları bir okuyalım arkadaşlar. Ana ekranı 1.54 HD, PC 240'a 240 ölçüleri, suya dayanıklı IPS 7 varmış, dokunmatik ekran, SMS bildirimleri, WhatsApp bildirimleri ve tüm sosyal medya bildirimlerini ekranda görebilir ve içeriklerini okuyabilirsiniz. Bak bu çok önemli arkadaşlar. Bunu kimisi çok istiyor ve soruyorlar. Gelen mesela ürünler, abi bu gösteriyor mu böyle vesaire vesaire. Gümüş stoğu 15 adetmiş arkadaşlar. Stoğu bayağı düşük, az tutmuşlar. Siyah stok da 30 adetmiş. Evet, bayağı düşük. Acaba bu uygulamaya özel mi? Ama arkadaşlar değil, marketler özel. Herhalde çok nadir marketlere gelecek. Fiyatı 389 lira. Peki piyasa ne diyor arkadaşlar? 6 aylık grafiği incelediğimiz zaman piyasada 374 ile 349 lira arasında gezdiği söyleniyor. Ama ne kadar doğru? Evet, en düşük 341 lirayla çiçek sepetinde satılıyor ama şöyle bir durum var arkadaşlar. Ben bunu biraz bu video çekmek için biraz acele etmiştim. Ama dün mesela bunun indirimli olduğuna dair bir altta bir ibare vardı arkadaşlar. Şu tarihe kadar şu kadar indirimli diye. O tarih geçti. Bakın şu an herhangi bir etrafta saat uyarısı vesaire bildirim yok ve fiyatı gene aynı. Evet, güzel. Sevdim. Winex. Evet, Winex T500 Android İos uyumlu akıllı saat. Arkadaşlar şikayet var da bakacağız. Merak etmeyin. Çok fazla şikayetleri var. Onlara da bakacağız. Neymiş acaba? Ben de merak ettim. Hepsiburada fiyatı 419 lira. Trendyol'da 439 lira. Yani ben pek beğenmedim arkadaşlar. Çünkü şikayet varları da güncel yani. Bakın 5 gün önce bir arkadaş almış. Merhaba, Trendyol'dan almış olduğum işte T500 akıllı saat sipariş masası paylaşmış. Ürünümün teslim aldığımda yan düğmesi çalışmıyordu ve ürünü görseliyle içeri aynı değildi diyor. Bak bu çok önemli arkadaşlar. Görseliyle içeri aynı değilmiş. Neyse arkadaşlar, bunların linkini size bırakacağım. Bu şikayet var linkini, oradan da direkt bu yere ulaşabilirsiniz. Mesela burada evet gene bir şikayet. Başka var mı? T55 diyor bu.
T500 diyor. Biz bir gün bile dayanmıyormuş şarj arkadaşlar. T500 2 hafta kullandık, şarj olmuyor diyor. Bak şarj olmama sorunu. Eyvah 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 eyvah. Ne diyor T500 diye ürün çıkıyor ve yorumlardaki ürün ile alakasız diyor. Hadi ürünü kabul edelim dedik. Şarjı 2 saat gitmiyor. Tam 5 şarjda kaldı. Koluma taktım. 2 saat açık kaldı, kapandı. What? Değişik. Zaten buradan da güveni bayağı kaybetmiş arkadaşlar. Bu şikayet vardan bayağı bir şikayetler var. Millet riske girip yorum morum yok, hiçbir şey yok. Almış ve şikayetlerle dolu arkadaşlar. Baksanıza aga. Kaç tane şikayet vardı burada? Şimdi yanlış olmasın. 102 tane şikayet varmış. Sayfayı yenileyelim lan bakalım. Var mı güncel yorum? Evet. Neyse arkadaşlar, sonuç olarak bu ürün biraz sıkıntılıymış. Bana öyle geldi. Şimdi sizlere tabii ki akıllı saat seçtik. Güzel güzel akıllı saat oturduk arkadaşlar. Aa bak, bir takipçimiz vardı arkadaşlar. Listemi bir takipçi takip ediyordu. Şimdi 2'ye çıkmış. Anlık çıkmış ya bayağı. Şu an sevindim yani. En azından iki kişiyi kurtardık. <laughs> Neden öyle diyorum arkadaşlar? Çünkü bunları özenle seçiyorum yani. Onu diyeyim arkadaşlar. Aa, akıllı saat bak bir. Scooter'ı da takip eden varmış. Güzel güzel güzel. Akıllı saat. Tamam. Bak ben nasıl bir kafadayım biliyor musunuz arkadaşlar? Bak ben size göstereyim arkadaşlar. Benim kafam, ben olsam buradan 139 ila 149 liralık saatlere bakardım. Aga aynı işlevi yapıyor. Ama bu sosyal medya bildirim işlerini yapmayabilir. Abi ne gereği var? Ne gereği var? Kafanı kaldırıyor musun bu telefondan ki saate bakacaksın? He? Hiç gerek yok aga. Bu ya ne bileyim. Gerçi çok nadirdir yani bu tarz çok isteyenler, nasıl desen. Ya şimdi toparlayamadım da cümleyi. Anasını bu ne? Şunları indirimlere şaşırdım arkadaşlar. Bak daha kaç gün oldu? Bu indirim yapmışlar. Mi 5 band, Mi 6 band. Bak aynı fiyat lan. Acaba satıcıları aynı mı lan bunların? Kanka çok merak ettim ha. Hepsiburada satıyor. Hepsiburada satıyor. Ama çok ilginç ya. Bak Xiaomi Mi 6'nın bandın fiyatına bak. 5'in fiyatına bak ya. Gerçi burada global diye yazmışlar ama. Aga aynı olmaması lazım ya. Aa bir dakika lan. Birden zam mı geldi? Lan. Hay satayım, birden zam geldi. Bak 429 liraydı bu. <laughs> Aga anlık zamı yakaladık. Anlık zamı yakaladık ya. Anlık zam. Ya bakın sayfayı... <laughs> Yuh. İlk defa şahit oldum arkadaşlar. Anlık birden çat. Bak. Kaç para eklemiş? 70 lira çat. Bak eklediğimde 479 liraymış. Bak şimdi kaç var? 499. Şimdi şey de diyebilirsiniz. Bu satıcılar değişmiştir tarzında da diyebilirsiniz. Bak o da olabilir. O da olabilir. Evet, ona bir şey diyemeyeceğim. Olabilir yani sonuçta arkadaşlar. Mesela 5 saat olduktan sonra direkt 599 liraya çıkacak. Yani şaşırdım. Bekle lan. Bekle. Normalde en düşüğü göstermesi lazım arkadaşlar. Bir dakika, şu an bir şey test etmek istiyorum. Bir dakika. En düşüğü 499 liraydı. Gel kral. Gene gel. Yine gel. Gene aynı. Bu 429 ne? Aga adam mı kandırıyorsun lan? Bu 429 ne aga? Bu nereden çekiyor bu fiyatı ki? Bir dakika, piyasadan mı fiyat çekiyor acaba? Tümü. 53 tane ürün var. Kargo veriliş. Fiyat. Aga ben anlamıyorum. Bu 1292 kim nasıl çıkartıyor? Bir dakika ya. Bunun piyasası neymiş arkadaşlar? Bir bakalım bakalım be. Bir dakika, şu an tarihi bir ana şahitlik oluyoruz arkadaşlar. Site neden böyle yaptı ki? Evet. Burada da öyle gösteriyor. O zaman ben buna güvenmeyecek miyim? Yani bu yalan mı söylüyor? Bir dakika, nerede bu kral? Şu yalan mı söylüyor bu fiyatlar? Bak. Sayfayı yeniliyorum. Bunlar neye göre bu fiyatı belirliyor ki bu? İlginç. Peki bir dakika, bir dakika. Az önceki videoda da şey çekmiştim arkadaşlar. Xiaomi'nin, pardon, scooter çekmiştim. Orada da şu Mi 2'nin fiyatı çok düşmüştü. Nerede bu? Şu Onvo'ya da bakacağız. Bir bakalım şu Onvo'ya. Nerede bu Mi? Mi 2 nerede? Mi 2, Mi 2. Bana Mi 2'yi göster kral. 1500 lira fiyat farkı vardı arada. Düşmüştü fiyatı. Bir saniye. Ha, Mi Pro 2. Aha, kaç? 1500, tamam. Bakacağım. Gel bakayım. 11.496. Onvo neredesin? 11.496. Tamam, bu doğru. Aga o zaman anlık çakmışlar. Anlık yükseltmişler. 15.167. Nerede bu kral? Xiaomi gel bakayım kral buraya. Mi 2 15.167 idi. Tamam. Bir 200 lira daha düşürmüşler. Bak burada sistem doğru. O zaman gençler burada anlık bir yükseltme yapmışlar. Anlık bir yükseltme şu an sistem senkronizasyonu sıkıntısı olabilir. Bak bunun fiyatı 429 lira olması lazımken 499 lira gösteriyor ve hiçbir satıcı da 429 liraya satmıyor bunu arkadaşlar. Evet.
O zaman biz zama denk geldik. Direkt. Saniye saniye zama denk geldik. Okey. 1-2 dakika içerisinde büyük ihtimal güncellenir. Tamam. Yani sonuç olarak arkadaşlar biz yine saatimize dönelim. Saatimize dönelim. Ben olsam herhalde Reeder RFS2 saati almayı tercih ederim. Hatta yani şunun tasarımı daha hoşuma gitti. Şunun şu öndeki yuvarlak olmasaydı dokunmatik kısmı büyük ihtimal burası. Veya tuştu ama dokunmatiktir büyük ihtimal. O kısmı olmasaydı bunu tercih etme ihtimalim olabilirdi arkadaşlar. Ama şimdilik 149'u tercih edeceğim. Bunda ne var? Adım sayar var, kalp ritmi var, sosyal medya bildirimi var mı bilmiyorum. Ama yoktur diye hatırlıyorum. Yoktur diye tahmin ediyorum. Bildirim belki yapabilir. Ama göstermez. Yani arkadaşlar bunları zaten sizlere linkine bırakacağım. Buradan seçersiniz. En mantıklısı. Buraları güncelleme yapabilirim ben. Olabilir. Bak mesela bu mesela acaba Samsung Galaxy Fit 2 yapıyor muydu? Tamam. Evet, bir videodan sonra geldik. Umarım video beğenmişsinizdir. Bu tarz videoların devamı için videoyu beğenmeyi ve kanalıma abone değilseniz abone olmayı unutmayın. Herkes kendine baksın. Görüşmek üzere. Bye bye.